Dicle'nin kenarında böyle oturmuşlar. Aşk insanın aklını başından götürür. Dervişin biri geldi dedi, önüne çöktü. Bana Rabbimi göster dedi. İmam Cafer buyurdu ki ona, öğretiyor. Diğer dervişlere de öğretiyor. Sen Allah'ın ayeti kerimede Hazreti Musa'ya beni göremezsin, lenterani dediğini bilmiyor musun? Biliyorum dedi. Ama dedi, ben Hazreti Musa'nın ümmetinden değil. Ben Hazreti Muhammed'in ümmetindenim. Allah ona miracı vermiştir. Aynı şekilde sahabesi de bir tanesi gönlüm Rabbimi gördü dedi. Bir tanesi ben Rabbimi görmeden ibadet etmem dedi. Ben onlardan, onun için ben Rabbimi görmek istiyorum. Diyor İmam dedi ki bunu nehre at. Nehrin kenarına gitmişler. Dicle'nin kenarına. Dicle aynı zamanda Irak'tan geçiyor. Aldılar onu diyor, nehre attılar. Adam yüzme biliyormuş yalnız. Bir diyor suyun dibine girdi. Çıktı. Çıkınca diyor, İmam suya dedi ki onu yut. Aşağı indir onu. Diyor öyle söyleyince su onu içine çekti. Battı, çıktı. Çıkınca dedi, ya imam beni kurtar. Diyor, bir daha suya işaret etti. İşaret edince diyor, bir daha battı. Aşağı indi, biraz kaldı, çıkıyor. Çıkınca su yutmuş. Başı diyor çıkar çıkmaz bir daha bağırdı. Ya imam beni kurtar. Diyor suya bir daha işaret etti, bir daha battı. Bir daha çıktı, bir daha diyor, feryat etti. Ey Allah Resulü'nün evladı beni kurtar. Ya İmam Cafer beni kurtar. Diyor suya bir daha işaret etti, bir daha battı. Bu diyor tekrar edip durdu böyle. En sonunda diyor başını çıkardı, şeyden umudunu kesti. İmamdan, mürşidinden umudunu kesti. De ya Rabbi beni kurtar. De ya Rabbi beni kurtar deyince dervişler de çıkarın onu. Bir çıkardı adam tabii şey olmuş böyle. Allah bullak olmuş. Bir sürü su yutmuş. Çıkardılar kenara. Bırakın diye orada kalsın. Kendine gelinceye kadar kalsın orada. Sonra adam kendine geldi. Getirin dedi onu. Aldı karşısına oturttu. Sordu ona. Rabbini gördün mü? Gördüm dedi.
Allah gönlüme tecelli etti, gördüm. Ne zaman gördün? Ya Rabbi beni kurtar deyince. Diyor İmam dedi ki, sen Cafer'i çağırdıkça gönlün Allah'a açılmaz. Cafer'in işi seni oraya taşımaktı. Bir perdesi kalmış, ondan da kurtulması gerekti. Öyle ki her şeyden kurtulması gerekti. Hiçbir şeye güvenmemesi gerekti Allah'tan başka. Yoksa, yoksa Allah tecelli etmez. Yani Allah'ın cemalini müşahede etmek istiyorum. Yani üç kuruşa güveniyorsun, mevkine güveniyorsun, makamına güveniyorsun, gücüne güveniyorsun, birilerine güveniyorsun. Olmaz öyle, öyle olmuyor. Öyle bir gönülden çıkarman gerekir ki Rabbine dönünce ondan başka bir şey kalmasın, kalmamalıdır. Bununla beraber ne bu dünya için, ne ahiret için, ne bir arzun, ne bir isteğin olmamalıdır. Kendi kulluğunu yaparken, işini yaparken, rızkını temin ederken, birilerine yardım ederken, bu ona güvenmek değildir. Bu onu istemek değildir. Onu Allah için istemektir. Kulluğunu yapmak için istemektir. İkisini birbirine karıştırmıyoruz. Hedefi bellidir, amacı bellidir, gayesi bellidir, istediği bellidir. Sadece onun Rabbidir. Başka tarafa dönüp bakmıyor. Vesileye sarılırken, vesilenin sahibini görüyor ve biliyor. İşi yapanı biliyor, rızkı vereni biliyor, koruyanı, muhafaza edeni biliyor. Rabbidir o, sadece Rabbidir. Gerisi, gerisi sadece bir vesile ama adeti öyledir. Her şeyi bir vesileyle yapar. Vesile perdedir, perde. Perdenin arkasından işi o yapıyor. Bundan emin olmadıkça Rabbini göremez. Nerede şehadet eder Rabbine? Elbette ki gönlünde. Eğer biri Allah bir yerdedir dese,